Maçta artık son anlar. Babacar'a doğru. Hocam bir offside ver orada be. Vermedi. Babacar atla. Adil. Rahmanovic. Nereye be oğlum be? Şimdi Fer. Adil karşıladı. Soner. Ahmet Çalık. Rahmanovic. Oğulcan. Rahmanovic. Sağda Oğulcan. Oğulcan bastı, çekti, döndü. Vurdurmadılar. Oğulcan Ülgün vurdu, gol! doksan artı dört. doksan artı dört. Rahmanovic indirdi. Oğulcan Ülgün direğin dibinden avladı Serkan'ı. Serkan'ı direğin dibinden avladı. iki bir öndeyiz. Hoca bitir. Milanovic geliyor. Hoca bitir. Davidson. Hoca bitir. Allah seni kahretmesin be. Hoca offside ver. Faul ver, offside ver, touch ver, corner ver, out ver, bir şey ver. Golü verme. Golü verdi. Golü verdi, lanet olsun golü verdi. Evet, offside yok. Ah be şey hiç be. Adil denen öküz kaçırdı onu orada ya. Adil mi lan o? Şuna bak ya. Şuna bak ya.